Benim hocamdan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Sosyal Bilgiler Öğretmeni Metin Uruk ben. Bu videomuzda 7. ve son ünitemiz olan Atatürk'ün ölümü ve sonrasına giriş yapıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, Atatürk'ün son günleri ve ölümü. Arkadaşlar, Atatürk'ün hastalığıyla ilgili ilk şikayetleri 1937 yılında başlıyor. 1938 yılında Atatürk'ün hastalığına bir karaciğer rahatsızlığı olan siroz teşhisi konuyor arkadaşlar. Atatürk ömrünün son yıllarında, son günlerinde yoğun olarak Hatay sorunuyla ilgileniyor. Tabii Hataylılara yalnız olmadıklarını bildirmek ve Türk devletinin gücünü diğer ülkelere göstermek isteyen Atatürk 1938 yılında, yani ömrünün son dönemlerinde Mersin ve Adana gezilerine çıkıyor. Tabii Atatürk'ün hastalığına rağmen devlet işleriyle ilgilenmesi, Hatay konusuyla ilgilenmesi onun vatansever ve fedakar kişilik özelliklerine sahip olduğunun kanıtıdır. Adana gezisinden sonra Ankara'ya dönen Atatürk hem tedavi olmak hem de dinlenmek için İstanbul'a gidiyor. İstanbul'da Dolmabahçe Sarayı yerine Savarona hayatında kalmayı yine tercih ediyor. Doktorlar diyor ki paşam dinlenin artık, yani hani devlet işleriyle ilgilenmeyin çok, ama Atatürk vatansever ve fedakar olduğu için devlet işleriyle ilgilenmeye devam ediyor. Hastalığı 1938 yılının Kasım ayının ilk haftasından itibaren normal seyrinden çıkarak şiddetleniyor arkadaşlar. 10 Kasım 1938 Perşembe günü saat 9'u 5 geçe maalesef hayata gözlerini yumuyor. Devlet işlerinde herhangi bir aksama meydan vermemek için en yakın silah arkadaşı İsmet İnönü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan oylama sonucunda Cumhurbaşkanı seçiliyor. 16 Kasım günü ise Atatürk'ün Türk bayrağına sarılı tabutu Dolmabahçe Sarayı'nın tören salonunda katafalka konularak ziyarete açılıyor. Daha sonra naaşı Yavuz Zırhlısı'na konularak İzmit'e getiriliyor. Buradan da Ankara'ya gönderiliyor arkadaşlar. Şimdi şurada İsmet İnönü'nün Cumhurbaşkanı seçilmesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından oylanarak seçilmesi, Cumhurbaşkanlığı seçiminde demokratik yöntemler kullanıldığının kanıtıdır arkadaşlar. 20 Kasım'da Ankara'ya getirilen Atatürk'ün naaşı geçici olarak Etnografya Müzesi'nde hazırlanan kabre konuluyor. Tabii Atatürk'ün kabri için bir proje yarışması düzenleniyor. Anıtkabir'in projesini ortaya atan Emin Onat ve Orhan Arda adlı mimarların projeleri birinci seçiliyor ve Anıtkabir'in yapımına Ankara Rasattepe'de 9 Ekim 1944'te başlanıyor. 1 Eylül 1953'te de tamamlanıyor ve Atatürk'ün naaşı yine hayata gözlerini yumduğu 10 Kasım tarihinde 1953 yılında Anıtkabir'e naklediliyor. Arkadaşlar, Atatürk vasiyetinin büyük bir bölümünü kendisi tarafından kurulan Türk Tarih Kurumu ve Türk Dil Kurumu'na bağışlıyor. Bu da Atatürk'ün milli kültürün gelişimine önem verdiğinin bir kanıtıdır. Çünkü Türk Dil Kurumu, Türk Tarih Kurumu, Türk Tarihi, Türk Dili milli kültür öğeleridir. Dolayısıyla Atatürk'ün Vasiyetinde mal varlığının büyük bir kısmını buralara bağışlaması milli kültürün gelişimine önem verdiğini göstermektedir. Sevgili arkadaşlar, bu videomuz bundan ibaret. Diğer videomuzda yerli ve yabancı basında Atatürk'ün ölümü üzerine yapılan haberlere ve bu haberlerin yorumlarına bakacağız. Sizleri çok çok seviyorum. Çalışmaya, soru çözmeye devam. Artık konularımızın sonuna yavaş yavaş geliyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.